Selam. Bu videomda sizlere <clears throat> sesim çıkıyor ya, bir şey yok. Korkmayın. Bugün sabahtan akşama kadar yaptıklarımı şöyle size kısaca özetleyivereyim gari. <coughs> Hastalıktan debelleşip duruz. Bir artık salgın mı var ne varsa çoğu insan sokakta bakıyorum ben hastanelerde falan, hastanelerde değil de hani şey hep öksürüyor falan böyle bir şey. Hava şartları düştüğü için şu anda herkesin böyle bir hırtlağında bir şey var böyle <coughs> yapıyor. <coughs> Bura dolu. Ne yapıyorsun güzel çocuğum benim? Burada yanımda bir güzel var bak böyle bak. Şöyle güzel yatıp duruyor. Çok güzel bir kedim var. Öteki gitti artık gelmedi. Ne kadar üzgün olduğumu bilemezsiniz. Şimdi sabah şu an yoğunuz. Şu an an itibariyle otelimizde 23 kişi var. Bugün yılın son gününden bir gün önceki gün. Arife'nin bir öncesi. Neyse. Yarın biliyorsunuz yılın son günü. Bu arada biz 25 Aralık İsa'nın doğumunu kutladık. Şimdi normalde yarın normal Happy New Year kutlaması var. İşte yılın son günü, öteki gün ilk günü falan derken yarın akşam yılbaşı. Bir yolcumuz yarın yola çıkıp duru geceyi havada geçirecek. Bak onun için çok enteresan bir gün oldu, tamam mı? Özellikle o yılbaşını aldım biletini. Zaten öyle vardı en uygun. İlk kez Enes diye bir arkadaş geliyor şeyden, Akhisar'dan. Uzun zamandır gelmeye çalışıyordu. Aldık biletini. Yarın geceyi yılbaşını havada kutlayacak. Havanın katında 11 kilometre yukarıda. Şimdi yoğun dedik ya. Şu an 23 kişi var tam olarak. Yarın da gelecekler var. Sanırım bir 30'u bulacağız yılbaşı itibariyle. <coughs> Sabah günümüz kahvaltıyla başlar burada. Kahvaltıda serpilmiş böyle peynirimiz, zeytinimiz, domatesimiz. Ondan sonra işte taze fırından yeni çıkmış çıtır çıtır sıcak ekmeğimiz. Onun yanında benim yaptığım şey var. Biberli yoğurt var. Çok güzel. Tadına doyum olmaz. Ondan var. Ondan sonra Yumurta pişirip durun gari. Bazen sucuklu, bazen sade, bazen işte bir şeyli pişiriyorum. Mesela kavurmalı falan yaptım ara ara. Gözlerimi görmeyin de böyle kapatıyorum işte gari. Ondan sonra böyle bir kahvaltı yapıyoruz. Halkımız, köy halkı karnını doyuruyor. Ondan sonra sohbet havası başlıyor. Saat böyle 11'de zaten millet kalkıyor, toplanıyor kahvaltıya. 11'den 12'ye, 1'e, 2'ye kadar böyle muhabbet devam ediyor. Ben bu arada 1'de bir çocukları okula bırakıp geliyorum. Ondan sonra burada benim hayatımı kitap yapmak isteyen bir sürü insan var. Diyorlar ki senden 2-3 kitap çıkar diyorlar. Yapın diyorum ben. Bak burada ya hele bir tanesi var ki dalga geçiyor. Bir bakıyorum diyor çocuk elinde tavayla diyor şey getiriyorsun diyor. İşte şey söyleyiver. Yemek getiriyorsun diyor, pişirmişsin diyor. Bir bakıyorum bilmem ne yapıyorsun diyor. Arkadaş çalışmak lazım. Burada şimdi gelip de hemen iş yeri açanla va. Açın arkadaş açın. İnşallah batmazsınız. Ama hemen eleman peşine düşüyorlar. Hemen bir eleman alam. 2 eleman, 3 eleman. Ya arkadaş eleman ne? Ben bak burada 2 dönüm arazide yer işletiyorum. Eleman aramıyorum bir şekilde. Yapıyorum her işi. Azıcık az uyu veriyorum. Daha dün <coughs> dükkan açmışsın. Eleman arıyorsun hemen bir. Ya ben karışmam. Olabilir. Yapın. Yapın siz. 13 tane iş yeri oldu. Benim sağımda solumda toplamda benimki dahil 13 tane iş yeri oldu. Ben getirdim hepsini. Yani hepsini derken bir iki tane zaten vardı önceden. Yaklaşık benim getirdiklerimden 10 kişisi şu anda iş yeri açtı. Getirdikten var. Bir de getirdiğim getirdikleri var. Onlar bana düşman. Niye bilmiyorum. Arkadaş bir merhabamız yok, bir selamımız yok. Bir yerde bir yazışmışlığımız yok. Merhabalaşmışlığımız yok. Ben düşman. Allah Allah. Bunun sebebini ben anlayacağım ileride. Şu an bilmiyorum sebebini. Yani düşman olmak isteyen olabilir. İyi olmak isteyen iyi olabilir. İyi olmak istemeyen de bunu başarabilir çok rahatlıkla. Ben bu konudaki topa girmiyorum. Tamam mı? Herkes benim hakkımda istediğini düşünebilir. Sen ne düşünüyorsan benim hakkımda ben sana göre oyum. Kendimi değiştirmek icap etmez. Ben benim. Ben olduğumu da videolardır anlatıyorum. 350 video oldu aşağı yukarı. Konuşuyoruz. Bir <coughs> kimseye bir Ya boş ver, ben kendimi anlatmak istemiyorum. Şimdi ben sana devam edeyim şimdi. Sabah kahvaltı yaptık ya. Ondan sonra çocukları götürdüm geldim. Ondan sonra ben tabii alışveriş saatim var benim. Saat işte 1'den 4'e 5'e kadar bir alışverişe falan gidip geliyoruz. Saat 5'te çocuklar çıkıyor okuldan. Hasan'ın bugün hasta, okuldan aradılar. O çocuğu gel ateşe al, al dediler. Gittim aldım saat 3'te bir Hasan'ı. Alışverişi yarım bıraktım. Gittim aldım. Çocuğun böyle yanıyor ateşi. Bayağı bir şey. Ben de küçükken 3 yaşındayken havale geçirmişim. Bayağı bir ölmüşüm yani. Darladan o zamanlar tabii köyde Bergama'nın Ferizler köyü. Araba yok, bir şey yok. Dedem rahmetli Kahveci dedem. Anamın babası. <coughs> Tek arabayla, tek araba at arabasına derler bizim köyde. Tek arabayla koşa koşa dört nala böyle koştura koştura çıkmış gelmiş. Köyün bir ebesi var. İşte bir ay bende can nefes falan gitmiş yani. Almış beni böyle o kış günü, kıyamet gününde. Anam hep anlatır. İnşallah bir gün böyle şey olursa onun dilinden anlatırım da bu olayı. Almış beni o kış kıyamet gününde böyle buz gibi sirkeli soğuk suyun içine atmış. Ben böyle bir titremişim, kendime gelmişim. Tamam mı? Ondan sonra beni orada bir hayata bağlamışlar. 3 yaşında havale geçirmişim. İşte yüksek ateş, 40 derece falan çıkınca ateş şey oluyor. Bugün ölçtük Hasan'ın ateşini 38,5, biraz yüksek normalden. 37-36 olması lazım. Çocuk tabii sıcak bayağı bir. Ondan sonra geldik. İşte ben saat 4, 3'tü falan biraz yattı anasının kucağında. Sonra ben 5'te Emine'yi aldım geldim. Bu arada Bekir abi şeyde çalışıyor. Pazarın orada, okulun yanında Sting Blue marka şey satıyor. Enerji satıyor. Çok ucuzdan satıyoruz. Her gün aşağı yukarı güzel iş oluyor orada da. İşte dolduracak gazlar var. İşte gaz burada biliyorum. Gazlar böyle bir 100 gramlık şeyler tenekelerde oluyor. Öyle tüp tüp olmuyor burada yani. Üç küçük gazlar var. Bitti mi değiştiriyorsun bir dakikada hemen elimizden. Daha önce gösterdim size. Bitecek gazlar var. Ondan sonra işte bahçede gazlar var. Onları yem alınacak falan derken yani bir türlü iş var burada. İş bitmez. Ama sıkıntı da yok. Ben hepsini yetiştiriyorum. Yapıyorum yani. Ondan sonra işte gelen giden müşteri var. Hesap alınacak bilmem ne var falan derken yani sonuçta her şey benim elime bakıyor bir anlamda. Yapıyoruz. Şikayetçi değilim ben. Çalışmak güzeldir. Hamallık yapmıyorum. Çalışıyorum ben. Çalışmayı seviyorum.
Sonra akşam yemeği vakti geldi. Akşam yemeğinde bugün Necati dedi, ben dedi bugün yemeği ben yapacağım dedi. Sen dedi çok dedi baharat atıyorsun dedi. Millet dedi hoşlanmıyor baharattan dedi. İyi yap dedim ben. Necati bir yemek yaptı. Allah'ım acıyı doldurmuş içine, tamam mı? <laughs> Baharat ne? Baharat ne? Aha, şey yapmış. Acıyı doldurmuş. Millet yani yedi millet sonuçta yiyoruz bir şekilde de hiçbir gün yemek kalmıyor. Kalan yemeği bile ben bekletiyorum. 10'da 11'de akşam karnı acıkan oluyor. Yiyorlar, yesinler. Dışarıdan gelen oluyor, ek konuk oluyor vesaire falan. Böyle işte yani. Dışarıdan gelenler oluyor bazen yemeğe. İşte katılım bedeli akşam yemeğine 2,5 dolar. Sabah kahvaltısına, serpme kahvaltıya katılım bedeli 5 dolar olarak ödüyorlar. Neyse. Ondan sonra Hasan'ım artık yedi mi yemedi mi akşam yemeğinde bilmiyorum. Anasının kucağındaydı. Başladı bir kusmaya. Ondan sonra çocuk bayağı bir istifra etti. Kusmak iyidir bir anlamda ama tabii ben hemen aldım. Hemen karşımızda yürüyerek doktor var. Bir de çıplak. Hiç üstünde bir şey de yok çocuğun. Soğuk değil burası. Burası şu an gayet sıcak. Hala bak tişört, şort modundayız yani biz böyle. Burada soğuk yok. Karşıda hemen bizim şey var, poliklinik var. Oraya götürdüm. Dedim doktora şey hap içmiyor bu. Sevmiyor dedim. Sen buna bir iğne yap dedim. O da iğne yapmadı. Serum bağlayacağız dedi. Ulan çocuk serum durur mu? Durur dedi o. Neyse Hasan'ın şöyle kolunun burasından bak şöyle şurasından şey girdiler. Böyle bir önce bir şey bastı. Böyle bir sıvı girdi. Kanını falan buldu, damarını buldu. Sıvı girdi. Ondan sonra şeye çocuğun onu çıkardı. Serum bağladı. Çocuk bir gram ağlamadı. Sadece böyle bir ilk sokak yaptı. Yani çok takdir ettim Hasan'ı. Hasan Hüseyin'imi. Çok takdir ettim. Bravo valla. Bu yaşta, 3 yaşında iğneden korkardık biz. Bizim köyde bir şey vardı. İğneci dede vardı. Bildiğin iğneci dede yani. Böyle kara bir çantası vardı onun. O zaman hatırlıyorum ben de. O dedeyi gördük mü biz kaçardık yani. Saklanırdık. Tamam mı? İğne yapacak bize diye. Adam köyde mesela şimdi bu artık ehliyeti var mıydı? Ya ehliyet derken hani şey hakkı var mıydı yok muydu bilmiyorum da. Hani lisansı var mıydı? Yoktur muhtemelen de ama öğrenmişti iğne yapmayı. Şimdi köyde neneler, dedeler bazen hasta olurdu. Onlar iğne yapılacak ya. Gelir çağırırlardı bu dedeyi. Bir de nenelere iğne yapmazdı. Onu da şimdi yanlış söylemeyeyim. Sadece erkeklere yapardı. Garı kısmına da yani nenelere de böyle bir tane başka bir bizim köyde komşu Emine yenge vardı. O yapardı iğneleri. Böyle böyle şey var. Böyle kalem kutusu gibi bir şeyin içerisinden, metal bir şeyin içinden böyle çıkar böyle bana böyle şöyle kocaman böyle bir bilek gibi şey iğnenin şeyi şırınganın şeyi çıkar enjektörün. Ucunda iğnesi olur, tamam mı? Ondan sonra onu gari böyle bir şey kaynatırlar suyun içinde böyle bir yakarlar falan ucunu böyle. Bir mikrop kapmasın diye. İğneyi bu dede yapardı. İğne kara bir çantası var. Oradan hatırlıyorum şimdi. Biz korkardık yani. Biz o dedeyi gördük mü böyle yedi mahalle ileri kaçardık. <coughs> Hasan Hüseyin'in maşallahı var. Hiç çocuk ağlamadı bile. Böyle bir de o serum verildi, 15-20 dakika sürdü boyunca. Oturdu öyle baktı şeye. Hiç hiç ağladı yani. Bravo çocuğa ya. Vallahi. Ben oğlum diye demiyorum ama öyle şey görmedim yani. Neyse. Ondan sonra şey, bu arada arayanlar var sağ olsun. İşte bir iki fotoğraf attım işte Facebook'a, şey falan, çok yazan oldu. Çok teşekkür ediyorum herkese. Yani birebir cevap veremediğim dediklerim olmuş olabilir. Yoğunduk. Ondan sonra işte burada bayağı kalabalıktı burası. Yeni gelenler şey falan derken bahçelerde olduğu şey işte hamaklarda oldu falan derken şey yapıyoruz. Yani ortam güzel. İşte video yaptı. Yazanlar var. Video yapmadın abi yap falan diye. İşte yani dün yapamadım mesela. Dün ben de bayağı bir şey, tifi diye bir şey var burada. Hani bizim bu şey gibi. Teraflu gibi bir hap bu. Onu içtin mi böyle kafayı vurdun mu saatlerce yatıyor. İki tane içtim ondan. Dün bayağı bir iyi geldi. Normalde terletiyor ama ben termal atamadım. Yattım sabaha kadar. Sabah kalkmış kalktım. Video yapamadık dün. Özür dilerim sizden. Yani telafi ederiz. Bazı günler iki yapıyorum ya. Birinin onun yine say verin gari. Şimdi o bitti. Dedim hadi bir video yapayım dedim. Konu ne? Bugün konumunu yok. Tamam bugün hadi bugün ne yaptım anlatıvereyim dedim ama şey var. Konuşacak çok konu var. Şimdi gün bittikten sonra bazı Kamboçya ile ilgili bazı bilgiler vermeye çalışayım gene. Kamboçya'daki hayat öyle böyle değil. Çok güzel bir hayat. Yani Türkiye'de şu anda yaşadığınız bütün sorunları ben biliyorum. Maddi yetersizlik bir taraftan. Soğuğun verdiği işte ısıtma, ev ısıtma. Gerçi yani çoğu eve şimdi artık şey girdi de, gaz girdi ama halen daha köylerde sobayla ısınan bir sürü insan var. Kömürle ısınan bir sürü insan var. Kömürden ölen insanlar var ya. Tamam mı? O kömür yüzünden ölen bir sürü insan var. Vaktiyle benim ana babam da zehirlemişler. Sobada. Babam diyor ki, rahmetli anlatıyor. Kalktım oğlum diyor. O zamanlar <coughs> ben İzmir'deydim. İzmir'de yaşıyordum. Kalktım diyor. Zehirlenmişiz diyor. Böyle başım dönüyor diyor. Göz gözü görmüyor diyor. Yani hani şey, kendimde değilim diyor. Kapıyı açtım diyor. Tekrar bayılmışım diyor. O kapıyı açma aslında bir anda bu kömürden zehirlendiğin zaman böyle bir oksijenle buluştuğunda insan ölüyor. Ciğerler büzülüyor mu, kapanıyor mu artık neyse, onu doktorlar yazsın şey, ilgili yerde. Yani insan ölüyorlar. Kapıyı açmış, tamam mı? Ama o sırada tekrar bayılmış orada, yatmış bir şekilde. Demek ki kapıdan giren o şey hava, az oksijen bunları yavaş yavaş kendine getirmiş. Ondan sonra bunlar ölümden kurtulmuşlar o gün. Anlatırdı bana hep rahmetli. Ama eninde sonunda gene öldü bak ya. Ölümden kaçmak yok. O gün ölmedin, bugün öldün. Sonuçta hepimiz öleceğiz. Ölmeden diyorum bak, gelin Kamboçya'ya diyorum bak. Burada şurada bir ayınızı bir geçirin ya arkadaş. Bak gel hayat gör burada. Bak neler var neler. Maydanozlu köfteler.
Eli kalem tutan yazar gelsin buraya. Eli toprak kokan amca gelsin buraya toprak. Yani eli pena tutan, saz çalan insan, ey insan. Bana bir tane saz getirin bu arada. Burada sazımız yok. Artık zor olacak biraz getirmesi zor ama hani getiren biri getiriversin ya. Sonuçta bir varsa yoksa bir tane getiriverin yani. Çünkü burada çalıp söyleyeceğiz. Bir şekilde her şey var hemen hemen. Bütün enstrümanlarım var. Sazım yok. Hep burada isteniyor bir şekilde. Bir de saz çalan biri gelsin. Güzel. Daha çok şey isteyeceğim de ayıp olmasın da istemeyip durum. İşte böyle yani günle ilgili anlatacağım. Bugün gene Sezen buradaydı. Sezen çok neşeli bir kız. O İngiliz bir kocası var. Onunla beraber başka bir yerde kalıyorlar. Bizim buranın yaşayanı değil ama bizim buranın yaşayanı aslında. Yani bizim burada uyumuyor sadece. Geliyor burada bizim bu şeyden faydalanıyor. Günlük kampanyamızdan faydalanıyor. Günlük 25 dolardan iki kişi alabildiğine yiyip içip eğleniyorlar. İşte böyle yani hani şey onun geldiği günler daha neşeli oluyor burası. Tanışırsınız. Bakalım bazı özel şeylerimiz var. Konuştuğumuz böyle işle ilgili falan. Güzel şeyler, haberler olur inşallah yakında. Neyse yani şey yapmayayım. Şimdi buradan bu konunun üzerine de bir şeye girsem mi girmesem mi? Böyle bir hani Kamboçya ile ilgili bazı konulara girsem mi girmesem mi? Şey yani bilmiyorum. Yavan gelir şimdi. Kamboçya ile ilgili bazı anlatacağım şeyler var size de. Bunları ben yarına bırakayım. Bugünlük hem biraz öksürüğüm var hem de şey geç oldu. Video çok geç yükleniyor yoksa 15-20 dakikada keseyim. Yarın en azından daha erken bir vakitte bir video yaparsam yarım saatlik yaparım. Böyle en azından güzel bir hoş sohbet olur. Bugünlük sizlere elveda demek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hasan'ım iyi. Hiç dert etmeyin. Eminem de iyi. Onu da dert etmeyin. Biz iyiyiz burada. Kamboçya'da eğleniyoruz. Kamboçya'nın Siemreap şehrinde eğleniyoruz. Numaram, WhatsApp numaram şey dedi. Kızıyorlar bana. WhatsApp'ın yazıyoruz da diyorlar para istiyorum bizden diyorlar. Arkadaş bak. Ben gene hemen her şekilde oraya otomatik mesaj geliyor para ödeyin diye. Ama ben şey yapıyorum. İlk mesaj, ilk yazanlara hemen bir cevap veriyorum. Yani onu genelde illa paraya bağlamıyorum. Ama önemli olan şu. Bana işte soracağınız soruyu WhatsApp'tan sormayın. YouTube'dan sorun ki YouTube'da bak daha çok izlenmeye ve yorum yapıp da yukarılara çıkmaya ihtiyacımız var. Yani YouTube'dan haberleşelim. Ama gelmeye karar verdiğiniz noktada bilet mi alınacak, vize mi alınacak, şu mu olacak, bu mu olacak? Ben size bu konuda şey yapayım. Hani kapora mahiyetinde istiyorum bu parayı. Yol göstereyim. Şimdi bunu bilmeyenler var. <coughs> Tekrar açıklayayım neden para istiyorum.
Daha önce buraya ben 4-5 kişiye yol boyunca adamı yolda bile arıyor beni işte bilmem nerede Doha'dan arıyor, bilmem nereden arıyor, işte Bangkok'tan arıyor. Ne yapacağım şimdi diyor. Kapıdayım diyor, Poipet'teyim diyor, ne yapacağım diyor. Abi diyorum oradan şuraya git, buradan bunu al, buradan hat al diyorum, buradan taksiye bin gel diyorum ben. Adamı kapıda bekliyorum böyle, kapıda ayakta bekliyorum gelecek saatinde. Geçiyor biraz saat. Adam geliyor. Neredesin? Abi ben de yan tarafa yerleştim diyor. Yani benden hizmet alıp da bende kalmazsanız eğer ben o zaman bu emeğimi bedava yapmak istemiyorum. Tamam mı? Sizi buraya yol boyunca arayıp da rehberlik etmek bir bedele bağlı. Bunu bedava yapacak insanlar olabilir. Onlara yaptırabilirsiniz. Ama dün gelen insanlar burada bir şey beceremezler. Daha adam kendi ne yapacağını bilmeden bugün burada yol göstermeye kalkıyor bazı insanlar. Yani ben burada 7 yıldır burada yaşayan bir insanım. Her şeyin için dışını bilirim. Kanunları yakından takip ediyorum ve nerede ne var her yerini gezmişim ben buranın. Hangi kapıda hangi polis var bunu da tanırım ben. Tamam mı? Yani bir noktada bir takıldığınız bir noktada arayacağım telefonlar var. Tamam mı? Bu anlamda şey çok önemli. Hani deneyim çok önemli. Bu yılların deneyimi olur mu bedava? Olmaz. Yani sen bende kalacaksan bedava olsun. De bende kalmıyorsun. Geliyorsun buraya da ya bilmem nereye başka otele yerleşiyorsun. Yan taraflara, öteki taraflara, uzaklara falan veya işte yakınlara neyse. O zaman benden hizmet alma veya bana bir para öde diyorum. Bana ödediğin parayı da bende kalmışsan zaten şeyler kapora mahiyetini alıyorum. 50 dolar da çok bir şey değil. Para değil yani 50 dolar. Aylık ücretinize gelince 300 dolar aylık ücret dedik. 300 doları çok bulan da var. Para değil diyen de var. Bence para değil. 300 dolara ben sana burada bir ay boyunca bakıyorum arkadaş. Sabah kahvaltını hazırlıyorum. Bulaşığını yıkıyorum. Sana bir oda veriyorum. Tamam mı? Odanın her türlü tamiratını, tadilatını yapıyorum. Bir şey bozulduğunda. Ondan sonra evinde ev kiralayıp evinde kalıyorsan elektrik lamba bozulduğunda tamirci çağıracaksın. Burada çağırmazsın. Bunu ben yapıyorum. Akşam yemeğini ona keza. Sabah akşam yemeğin hazırlanıp önüne geliyor. Bulaşığın yıkanıyor. Tamam mı? Bir de içiyorsun, sıçıyorsun, şey yapıyorsun, eğleniyorsun bir şekilde. Bak sıçıyorsun kelimesi de güzel aslında. Gidiyorsun tuvalete sıçıyorsun ya. Kimileri o tuvaleti temizlemiyor. Şu an tuvaletler tertemiz. Artık biz her müşteri çıktığında gidip bakıyoruz. Bir şey varsa temizliyoruz yani. Tamam mı? Bunun temizliğini bile yapıyorsak sen o zaman 300 dolar çok görmeyeceksin. 300 dolar bir yerde pilav yemekle bir yerde işte 3 dolara hostelde kalmak değildir burada yaşamak. Burada adam gibi yaşamak için aslında biz 1000 dolarlık hizmet veriyoruz 300 dolara. Tamam mı? Hadi 750 diyelim. Çünkü günlük fiyatımız bu şartlarda 25 dolar. Çarpı 30 gün desek 750 yapar. Ben ne alıyorum? %60 indirim yapıyorum bu fiyattan. Yani Ben size 300 dolara burada bir ay boyunca her şey dahil sizi burada konaklatıyorum. Odanız, sabah kahvaltınız, akşam yemeğiniz ve akşam boyunca sınırsız içmeniz bunun içerisinde. Bu pahalı bir hizmet değil. Bunu sen maliyete vuramazsın. Yok işte içki şu kadarmış, bu bu kadarmış. Bununla şey yok. Bana kimse 300 dolara değil 1000 dolara bu hizmeti yaptıramaz. Ama severek yapıyorum. Ben bu işi seviyorum. Yeni insanlara bir şey göstermeyi seviyorum. Benim derdim bu işten para kazanmak değil. Zaten şaşırıyor bazıları nasıl kazanıyorsun diye. Ya kazanıyor, kazanılıyor bir şekilde. Ama gün gelir birisi dibine vurur, günde 20 tane bira içer, ondan zarar ederiz. Ben ona da kara bakmam. O da olabilir, o da olur. Ama toplamda biz şuna bakarız yani. Toplam bugün kaç bira içildi? 150 bira içildi. Kaç kişi kalıyor? 15 kişi kalıyor. Demek ki adam başı 10 bira içilmiş deriz, tamam mı? Örnek olarak yani. Maliyet bu şekilde hesaplanır. Ya yoksa Ahmet çok içti ya ben böyle onu söyle içmesin, onu buradan gönderin, kovalayın, böyle bir şeyler yok yani. Tamam mı? Burada yaşayan herkes köy halkıdır. Köyün mensubudur. Muhtarınız olarak ben burada sükuneti sağlamakla yükümlüyüm. Azalarım var benim. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Uzatmayın fazla. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.